Bak.
Size karşı İslamiyet'in açılımı A K P abi. İslamiyet senin bahsettiğin gibi bir şey değil.
Ya ne ilgisi var şimdi?
Kur'an-ı Kerim'i okudun mu? Müslümansın.
E, okudum.
Okudun mu? Oku bana, birkaç sayfasını oku şu an bana.
Ya <laughs> Allah'ım ya.
Ben burada konuşmayı bırakmak istiyorum amca.
Buyurun. üç aydan beri bu ayakkabıyı giyiyorum. Az önce arkadaşımın evine girdim. Abisi geldi dedi ki evde inşaatçı mı var dedi. Ben on yedi yaşındayım, yanımda manitamla gezeceğim hesapta. Biz dışa bağımlıyız. Türkiye'de üretim yok. Ayçiçek yağı üretilmiyor. Buğday üretilmiyor. O su üretilmiyor. Bu su üretilmiyor. Biz dışa bağımlıyız. Dolar kuru, dolar kuru yüksek olamaz.
Rusya'dan geldi.
Soracağız abi, nasıl geçinebiliyor muyuz? Güllük gülistanlık mı ülke?
Güllük gülistanlık.
Sıkıntı yok diyorsun abi.
Sıkıntı yok.
Erken bir cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin hacı abi?
Cumhurbaşkanından başkana vermek vatana hainliktir, bölücülüktür, hiyanettir.
Neden hainliktir abi?
Tayyip. E kardeşim açık açık adam itiyle köpeğine birleşiyor.
Kimle birleşmiş abi?
P K K ile birleşiyor, onunla birleşiyor, bununla birleşiyor.
Ne zaman birleşti abi P K K ile?
Bunu görmeyen kör.
P K K ile ne zaman birleşti abi?
H D P nedir? Onu görmeyecek kadar aptal bu millet.
H D P ile aynı masada değildi ama.
E nerede?
Masanın altında olabilir mi diyorsun?
Ama <laughs> ya kardeşim, yani bu kadar
Devlet Bahçeli öyle diyor da altında diyor. Ama abi H D P ile bir değil ki şu an Millet İttifakı.
ya H D P'de ölmezler. Kılıçdaroğlu kafir. C H P, C H P kafir.
Nereden biliyoruz abi kafir olduğunu?
E, C H P'nin yeri, yurdu bu ülkenin menfaati değil ki, milli değil diyor bak. Milli değil diyor.
Şu an başımızdakiler milli mi abi?
Evet.
Ne milli gördük abi mesela on dokuz yıldır?
Ne görmedin ya, Allah'tan kork. Ne görmedin yani?
Milli olan bir şey söyleyebilirsin abi bana.
Ya o, o ya ya savunma sanayinden tut ki her şeyi kardeşim. Her şeyi. Şerri önlemesi.
Savunma, savunma sanayide e, kullandığımız çelik milli değil abi, dışarıdan alıyoruz.
Bak bak bir dakika. Halk Partili. Ya dışarıdan içeri hepsi hepsi içeri almaz. Ya çoğu buradan. Yani Halk Parti'yi engellemek en büyük hayırdır. Şerri def etmek hayırdan cami yapmaktan üstündür. Ya, ya,
Oldu.
İslam, bir dakika, biz İslam ülkesinde mi yaşıyoruz? Benim haberim yok.
Laik ülke.
Efendim?
Laik ülke.
Layık ülke.
Biz laiklik, laik ülkede mi yaşıyoruz?
ya layık, laiklik demek şudur demek. Vicdani hürriyet demektir.
Amca.
Bak vicdani hürriyet. Yani Hristiyansa, Yahudi ise, Ermeni ise bak bir dakika karışmayacaksın inancına.
Laiklik demek. Evet.
Ama senin Müslümanın Müslüman
Dayı nereyi savunuyor abi?
A K P.
Ha, A K P'yim, tamam.
<laughs> ya tamam.
Tamam abi. Devam et.
Ve gençler gelecek kaygımız var diyor abi.
Ya laiklik vicdan hürriyettir. Ama senin
A K P layıklık mı?
A K P vicdanı hür, hür mü yani?
senin ya, ya, ya senin kimsenin havlasına, kilisesine, camisine karışıyor mu?
Hür mü? A K P hür mü? Vicdanı hür mü? Bana bunu söyle.
İşte bitti. Her şey hür, hür, o kadar devlet senin gelip de bundan
Bakar mısın bir bana?
Müslüman, bir dakika bir dakika.
Bak arkamda bir, iki, üç.
ha.
Yaklaşık sadece bir noktada dört beş tane cami olmasını destekliyor musun?
He?
Kanka onlar eski yapılmış tarihi şeyler.
Destekliyor musun? Bir, dur bir, hayır ya, yeni bak. Yenilere de bakıyoruz. Hayır bak, yenilere bakalım şimdi. Bir mahalleye yaklaşık dört beş tane cami yapılıyor. Doğru muyum?
Doğru.
Doğruyum. Sence bu iyi bir şey mi amca?
İyi bir şey.
Neden? O kadar Müslüman var mı ülkede?
Neden biliyorsun? Bak o kadar Müslüman var da Müslüman bak bir dakika.
Hani nerede bunlar?
İnsanlık, ilim, medeniyet, marifet.
Bu adam Hristiyan diye bu adamı dış...
Bak bir dakika.
Bak buna ırkçılık yapılamaz mesela mesela.
Hayır, dışlamıyoruz, dışlamıyoruz bak. Bak medeniyet, ilim, kült.
Ben Hristiyan değilim bu arada, yanlış anlaşılmasın.
Medeniyet hakim olursa İslamiyet hakim olacaktır.
Hristiyan değilim, elhamdülillah Müslümanım.
Yani İslamiyet ka, yani insanların fıt, İslamiyet'in açılımı biliyor musun?
İslamiyet'in açılımı ne sence amca?
Mutluluktur. Şimdi sen midene benzin olsa ne olur?
Hı hı.
Rahatsız olun değil mi? Su içsen ne olur? Rahat.
İslamiyet'in açılımı mutluluk mudur?
Bir dakika. Evet bak.
Size karşı İslamiyet'in açılımı A K P abi. İslamiyet senin bahsettiğin gibi bir şey değil.
Ya ne ilgisi var şimdi?
Kur'an-ı Kerim'i okudun mu? Müslümansın.
E okudum.
Okudun mu? Oku bana, birkaç sayfasını oku şu an bana.
Ya <laughs> Allah'ım ya abi.
Ben burada konuşmayı bırakmak istiyorum amca. Kolay gelsin.
Şimdi abi sen dedin ki
Bu sefer osurttum ama ne kadar akıllı olursa olsun.
ortam güzel, A K P hür, kimseye karışmıyor.
Ha.
A K P Müslüman dedin. Doğru muyum? Yanlışım var mı?
Ya Müslüman ya kardeşim adam
A K A K P'nin yöneticileri Müslüman dedin. Doğru mu abi? Bir dakika konuşmama izin ver ama.
ya A K P vicdani hürriyetlere serbestiyet tanımıştır. Öbür adam geliyor kısıtlıyor diyorum ha.
Müslüman Müslüman çalar mı? Müslüman yalan söyler mi?
Söyleme, söylemiyor, söylemiyor.
Müslümanlığı biliyorsun. E söylüyor abi.
Kim söylüyor?
Herkesin hayatı mükemmel diyor. Hangimizin hayatı mükemmel abi? Burada olanlardan hangimizin hayatı mükemmel? Aa şimdi Kadıköy'e gittim.
Bak marka giyiyorsun, hep marka.
Marka mı giyiyor? iki yüz lira verdim az önce bak. Bunları da ayırdım.
Bak bak.
Bak üç aydan beri bunları giyiyorum.
Bak bu da güzel.
Al.
Bu da bak güzel.
Abi güzel mi? Al.
Ya bizim zamanımızda bunu da giyemiyorduk.
Al. Buyurun. Buyurun. üç aydan beri bu ayakkabıyı giyiyorum. Az önce arkadaşımın evine girdim.
Ama
Abisi geldi dedi ki evde inşaatçı mı var dedi. Ben on yedi yaşındayım, yanımda manitamla gezeceğim hesapta. İçime doğru. Hadi bakalım. Gene sinirlendim şimdi. Hangi rahmetli giyiyordu? Eşref aynen doğru. Ha doğru. Ha doğru. Ne, öldüreceğim. Merhaba, selamünaleyküm.
Ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsun bir genç olarak?
Mükemmel abi ya. Ben hayatımda bu kadar güzel bir ekonomik olarak planlar, Erdoğan'ın yönetimi böyle yani hiçbir yönetim görmedim.
Sen şu simsiyah alsana bana.
on numarayız. Uçuyoruz adeta, uzaya çıkacağız. Ay nerede? Yakında Ay'a gideceğiz.
Ekonomi nasıl biliyor musun abi?
İroni yapıyorum bu arada, yanlış anlaşılmasın.
Ekonomi nasıl biliyor musun abi? Ben sana tek kelimede açıklayayım. Bu ülkede ekonomi sadece Recep Tayyip Erdoğan. Ekonominin E'si yok ülkede. Daha demin bu adamın aldığı replika ayakkabıya kadar göz koyan bir insan Müslüman olamaz. Bana gelmiş Müslümanlıktan bahsediyor. Müslümanlık kavramını açıkla bana diyor, mutluluktan bahsediyor. Bana böyle diyor, ben, benzin benzin bir şeyler diyor. Midene diyor benzin döksen diyor. Gerçi onu da dökemeyiz. yirmi iki lira oldu benzinin litresi. Şu an insanlar inanılmaz çöküştü. İn, böyle bir şey yani. Şimdi nasıl desem ben? Şimdi nasıl bek bekle bir düşünmem lazım birkaç bir şey. Şimdi Bana bak ya en küçük örneği çocuğun <laughs> ayağındaki replika ayakkabıya göz koydu. Normalde dış ülkelerde replika ayakkabı, replika ayakkabı.
Evet işte onu diyorum.
Ee, replika, replikanın replikanın satılması normalde dış ülkelerde yasak bir şey.
Replika abi, replika yeni aldım. Mecbur alayım artık bir zahmet.
Ya bu değişik bir muhabbet. Ya gel ya konuşmak istemiyorum artık.
Gelecek kaygısı yaşıyor musun bir genç olarak?
Gelecek kaygısı artık yaşayamayacak hale geldim. Hayır ben yaşayamıyorum ki gelecek kaygısı yaşayayım. Hani yaşayabilsem derim ki lan ben gelecekte ne yapacağım, ne edeceğim ama yaşayacak bir hayatımız kalmadı bizim. Benim cebimde param yok. Benim benim yaşımdakiler normalde kız arkadaşlarıyla gezer. Ama ben çalışıyorum haftanın altı günü yaklaşık on dört saat çalışıyorum. Bak geziyorlarmış. Ben yaklaşık on dört saat on altı saat çalışıyorum. Benim ne zorunluluğum var bunu yapmak için? Ya bana niye devletim okumam için destek vermiyor? Ki en iyi okuldan da bak en iyi okulda gördüm, en kötü okulda gördüm. Zaten ben Anadolu Lisesi öğrencisiydim.
Çok güzel.
Yani.
Kanka kitap fiyatları yüz elli lira.
Teşekkür ederim.
Sen ne diyorsun?
Ha?
Test kitapları yüz elli lira. Daha geçen aldım yüz elli liraydı. <laughs>
Siz Çocuk nasıl okuyacak? Ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben bir şey demiyorum.
Kaç ne bilirsin?
on yedi yaşındayım, ne biliyorum.
Hı, he.
Ben teknoloji çağında doğmuş on yedi yaşında bir gencim, Z kuşağıyım.
He. Hı. Evet.
Ben teknolojinin ortasında doğdum. Kendimi bildim bileli.
Bir dur, bir dur.
Dur ya. on iki yaşından beri, ben on iki yaşından beri Türk tarihini okuyorum. İnternet üzerinden videolar izliyorum. Kitaplarını okuyorum. Türk tarihi üzerinden. Ben bak o kaç kaç senelik Türk tarihinde ilk defa böyle bir şey yaşanmış ya. İlk defa.
Ne yaşanmış böyle?
iki bin iki ekonomik krizi midir?
Ne yaşandığını ben sana kısaca anlatayım mı?
doksan dokuz krizi midir?
Amca bak buradan yüz metre.
Onlardan da beter haldeyiz. Siz farkınızda değilsiniz.
Bir dur.
Farkında değilsiniz yani.
Sırada mısın? Kuyruklarda mısın? Emekli kuyruklarım vardı.
Gel azıcık ileriye gidelim. Halk ekmek kuyruğunu bizzat göz, gözünle gör.
Ya buradan gözüküyor, bakarsan görebilirsin amca.
Halk ekmek kuyruğu var ya ileride. Azıcık azıcık ileride gel birlikte gidelim.
Ya eskiden maaş alamıyordu. Maaşlarda kuyruklarda ölünüyordu.
Maaş mı? Ha doğru.
Amca.
Ben buna ha doğru derim.
Türkçen düzgün değil.
Ha doğru.
Amca.
Çok doğru konuşuyorsun be
Amcacım.
Ya sen daha neyi bilirsin, neyi
amca. Sana
Canım amcam.
konuşursun?
diyorum ki on iki yaşından beri, on iki yaşından beri ben şey yapıyorum, araştırıyorum.
Hiçbir şey bildiğin yok ya. Şu ülkeye şükret, şükret, şükret.
Şükredeyim.
Evet.
Bana şükürümün, bana, bana burada bir dakika.
Kazandın beş gün, bir, bir, bir saniye, bir dakika.
Ha tamam konuş amca.
Bir gün çalışıp da kazandın mı?
Sen şükürümün bana burada açılımını yap.
Ben yetmiş yaş, yetmiş iki yaşındayım.
Şükür etmek ne demek? Hamdolsun ne demek? Bana burada bunu açıkla. Bana dini konudan da vuramazsın. Benim dini bilgim de yüksek, ekonomik bilgim de yüksek, tarih bilgim de yüksek.
Delikanlı, müsaade et. Sen bir gün çalışıp da,
Sen benimle burada konuşamazsın bu şekilde.
Amca
sen bir gün
Sen
bu çocuk on altı saat
çalışıp da,
benim karşıma gelecek.
çalışıyor.
sen bir gün çalışıp da para getirdin mi?
Ben kaç saat çalışıyorum? Bak dün, dün cumartesi değil mi abi? Cumartesi, pazar işte çalışanların izin günü değil mi? Ben dün saat altı buçukta kalktım.
Gittim yedide dükkan açtım. Akşam kaçta geldim biliyor musun eve? on iki buçukta geldim. Neden? Ayakkabı alabileyim diye ayağıma. on iki buçukta eve gittim.
Ya neyi, neyi kastediyorsun sen? Ne?
Ha, neyi kastediyorum? Ben tekstilde çalışıyorum abi.
Ben de tekstildeyim.
Ha, ben tekstilde çalışıyorum.
Ha.
Sabah gittim altı buçukta uyandım, yedide dükkan açtım diyorum sana. on ikide eve geldim diyorum. Sen bana hala o çalışmıyorsunuz ki, okumuyorsunuz ki, yapmıyorsunuz ki. Herkesin ağzında aynı laf. Okumuyoruz, çalışmıyoruz. Bak ben on iki on üç yaşında okulu bıraktım. Hangi devlet geldi? Hangi şey geldi? Devlet görevlisi geldi. Gel oku kardeşim, biz senin paranı vereceğiz.
Ya ne istiyorsun sen?
Benim babam hapise girdiğinde hangisi geldi abi?
Ne istiyorsun? Devletten ne istiyorsun?
Ben ne istiyorum biliyor musun?
Devletten ne istiyorsun?
Ekonomik düzen. Ekonomik düzen istiyorum abi ben.
Ya on yedi yaşında çocuk ekonomiyi ne bilir ya?
Ben gittiğim zaman şu çıtır kahveye gireceğim zaman,
Allah Allah. on iki yaşında, on yedi yaşında çocuk ekonomiden ne olur ya?
ben çıtır kahveye girdiğim zaman orada parama göre hesap yapmayacağım.
Amca.
İstediğimi yiyeceğim, içeceğim, sonra parasını vereceğim. Çalışıyorum yani hesapta.
Amca.
Ya e, amca,
Allah Allah.
Sadece bir soru soracağım.
amca müsaade et, müsaade et.
Gitmeseydim be.
Bak yetmiş iki yaşındasın. Ama lütfen, ama lütfen. Yani biraz biraz artık e, işin farkına varın ya.
Amca.
Neyin varayım ya?
Ya biraz işin farkına varın amca ya, lütfen ya.
Ne var?
Ama lütfen ama ya.
Amca.
Ya bu kadar olmaz ya.
Bak senin bile ataların
Hangi işin farkına varacak?
Ya ayıp ya.
senden büyük.
Hangi işin farkına?
Hangisi?
Ya hanımefendi, hanımefendi biz şu anda iyiye mi gidiyoruz?
Bir açıklama yapar mısın? Hangi işin farkına? He?
Biz iyiye mi gidiyoruz şu anda?
Ya dünyanın her tarafı
İyiye gideceğiz.
Ya
Evet, iki bin yirmi üçü bekle
savaş.
ya bırakın hanımefendi ya,
sen de. Sen de sabırlı
Ha,
bırakın.
ol.
ha, ha.
Bana vatan hainleri oy verdirtmeye çalıştırmayın burada.
Akıl yaşta değil baştadır yani.
Tamam.
Benim düşüncem böyle.
Ukrayna gibi olalım. Onu istiyorlar. Onu istiyor.
Algıya sen niye katılıyorsun?
Ha.
Abi bırak ya.
Bunu sizin atalarınız bile söylemiştir.
Biz AK Particiyiz.
Sen bu yaşta bir durur musun?
Biz AK Particiyiz. Gel.
AK Partici misin abla?
Bu yaşta
Evet.
Evet.
Buyur.
Evet.
Tamam buyur abla.
Sağ ol canım.
bak
Sonuna kadar.
Sonuna kadar.
sen diyorsun ki sen diyorsun bu yaşta bu yaşta bak ekonomi konuşuyorsun diyorsun bana.
Sonuna kadar. Ha. Dur dur. Sen müsaade et. Bir dakika ya. Bir dakika sen ne bilirsin ki?
Ekonomi konuşuyorsun diyorsun bana. Senin gibi adamla ben şu an ekonomi konuşuyorum.
On,
Sen bak yetmiş yaşındasın, ben on yedi yaşındayım. Aramızda dağlar var.
sen hiçbir şey bilmezsin.
Ben şu an seninle ekonomi yapıyorum bak.
Bak abla, sen A K P'lisin değil mi?
Muhabbet ediyorum ya senden.
Evet canım, A K P'liyim, var mı?
üç aydan beri giydiğim ayakkabı.
Sen şu anda kaç tane bebek öldürülüyor? Savaş var, biliyor musun?
Ha.
Haberin var mı bundan?
Ben sana burada diyorum ki üç aydan beri giydiğim ayakkabı çalın gelin.
Var mı? Bak ben sana telefonunu göster demeyeceğim. Ben sana telefonu göster
Telefonunu göster.
Telefon.
demeyeceğim.
Aa dur tut.
Bak
Telefonunu göster.
Gene benim telefonum çıkıyor.
demeyeceğim diyorum, demeyeceğim.
Buyurun.
Bak arabam yok. Ben de bak, bak karşıya gideceğim bununla.
He. Evet. Ne var bunda?
Tamam mı? Senden kötüleri de var. Bana ekonomi deme. Tamam mı? Senden kötüleri de var, benden kötüleri de var.
<laughs> Haklı bu arada abi.
Allah'ın haline şükür. Almanya'da yağ bulamıyorlar. Yağ bulabiliyor musun?
Abla sen sen yağ bulup
Ya arkadaşım var Almanya'da yağ bulamıyor ya. Allah Allah ya. Ne anlatıyorsun bana?
Bak bir şey diyebilir miyim?
Türkiye'deki yağ fiyatlarına girelim. Gel abla gel, Türkiye'deki yağ fiyatlarından konuşalım seninle.
Bundan, bundan bak bir şey söyleyeceğim. Ondan sonra ben konuyu kapatıyorum.
Dur dur.
Benim acelem var. Benim bir tane e, kuzenim vardı.
Hı.
Ben AK Parti'ye oy vermem. Neden dedim? Patatesi bak kuyruğa, şurada bir kuyruk vardı. Evet, patates alacağım, kuyruğa gireceğim. Lanet olsun. Patatesle mi oluyor bu dedim. Yarın bir gün bir dakika dedim, bir dakika.
Almanya'nın yağ bulamamasıyla mı oluyor abla?
Bir dakika, bir dinle, bir dinle.
Allah'ını seversen.
Benim lafımı bir dinle.
Sen bir dinle ne bilirsin? Evet, evet, evet.
Aman bırak, onlar çocuk ya, çocuk cahil.
Evet.
Neyse.
Cahil diyorsun, siyasi bilgim senden iyi. O nasıl olacak? Bana yağdan örnek veriyorsun.
Önce bir dinle, önce bir dinle.
Dinle, dur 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 dinle, ben konuşacağım ablayla ya. Sen bana bırak.
Kuzenime dedim ki sen dedim patatesle bir poşet dediniz Tayyip'i bırakıyorsunuz. Yağmur yağıyor Tayyip'i bırakıyorsunuz. Patates Tayyip'i bırakıyorsunuz. Yakında dedim iki ay üç ay dedim ya yemeyin ölmezsiniz patates. Neyse tamam tamam. Adam sana iyilik yaptı.
Bol bol.
Adam sana iyilik yaptı.
Ha doğru.
Bir dakika.
Ha doğru.
Bir dakika. Bir dakika ben
Ha doğru. Ha doğru.
başkanı sana iyilik yaptı. Yiyor musun kardeşim dedi. Ben be- benim düşmanlarımla baş, baş edemiyorum. Al sana patates getirdim.
Ha?
Aldın kuyruğa girdin değil mi? Üç ay sabret dedim. Üç ay sonra ne oldu? Almayanı dövdüler.
Helal olsun.
Yağ şimdi. Yağ. Evet şu anda ben gramla kullanırım.
Saklıyorlar. Toplantılar saklıyorlar.
Aradan üç ay geçer litreyle kullanırım.
Tayyip vereli yirmi sene oldu.
Neden denetlenmiyor ama?
Ee, beş litre yağ ne kadar acaba? beş litre yağ ne kadar?
iki yüz elli üç yüz olsun. Ben yine de Tayyipçiyim.
Aman bak sen şu işe. Hadi tamam.
İsterse dolar o dolarla satılsın.
Tamam. Dolarla alıyor zaten.
İsterse asgari ücret.
Dolarla alıyor zaten.
Ya adam sana asgari ücret ne kadardı?
Türkiye'de mi üretiliyor ya abla? Dışarıdan geliyor.
Asgari ücret ne kadardı?
Asgari ücret ne kadar?
Bir saniye, e, ne kadardı?
Bekle. Şimdi dur. Dolar kuruna girelim. iki bin iki dolar kuru.
Bak soruya soruyla gel.
Bekle bekle. Dur. Bak.
Soruya soruyla asgari ücret ne kadardı?
Konuşuyorum bir dakika, konuşmama izin ver. Benim konuşmama izin vereceğim. iki bin iki dolar kuruna bakalım.
Ben yağcılık yapmıyorum.
Bir buçuk lira.
Ben yağcılık yapmıyorum.
Bekle. iki bin iki dolar kuruna bakalım.
Asgari ücret kaç lira olmuş?
Bir buçuk lira dolar kuru değil mi? Bir buçuk lira. Bir buçuk iki bilemedin en fazla.
Vallahi bak gerçekten.
Ya dinlemiyorsun ki.
Sana üzülüyorum.
Kadın beni ciddiye almıyor ki ben konuşayım burada.
Alıyorum, niye almayayım ha?
Heh.
Asgari ücret dört bin iki yüz elli T L abla. Tamam, buna ne diyecektin cevap olarak sen?
Tamam. Tamam, evet veriyorum.
Evet.
Ne kadardı?
Beklesene abi.
sekiz ay evvel ne alıyordu,
Ne kadardı?
Ne kadardı?
şimdi ne
Mustafa
Bir dakika dur.
alıyor?
kaç zam geldi?
üç aydır alıyorum. üç aydır alıyorum misal.
Ama bak hepinizle uğraşamam ben.
Bir, abi salsanız da konuşayım beni bir.
Teker teker gelin. Teker teker, evet.
üç aydır alıyorum. üç aydır alıyorum misal. Tamam.
Evet tamam. Ne kadar oldu?
Tamam ne?
Ne kadardı?
dört bin iki yüz elli T L alıyorum net.
Ne kadardan bu ne kadara geldi?
Ablacım.
üç, iki bin sekiz yüzlü, iki bin sekiz yüzlü,
Ablacım.
Evet.
dört bin iki yüz elli oldu.
Evet.
Tamam, ondan sonra ne kadar abla?
Yılın, yılın en büyük zammı yapıldı mı asgari ücrette?
Bekar yaşıyor. Evet yapıldı.
Adam yapacağını yaptı.
Tam yaptı.
Hala zam gelecek mi asgari ücrete?
İşveren
Tam dur bir dakika.
Gelsin.
veremiyor ki.
Bir dakika.
İşveren veremiyor.
Hala gelecek mi?
Gelmese zaten isyan çıkacak.
Ya.
Sana şimdi telefonumu iş kuru açarım. Kaç tane iş var oğlum?
Ya beni din.
Hiçbir şey yapamıyorsan simit sat, erkek
Hakkını hayır hayır
Allah Allah.
adamsın.
işveren veremiyor diyorum.
Ben tuvalet temizleyerek kazanıyorum.
Hayır anlamasın ben.
Neyi veremiyor? Ben alıyorum.
İşveren veremiyor.
Sen niye bok temizliyorsun abla?
Ben alıyorum. Allah Allah.
İşveren veremiyor dört bin iki yüz elli lirayı.
Kazanmak için. Niye temiz? Tuvalet niye temizliyorsun?
Senin gibi okumadım, evet tuvalet temizliyorum. Okusaydım daha iyi olurdu.
Okumadık.
Okusaydın.
Benim arkadaşım var.
Sana okuma diyen kim?
Üniversite mezunu.
Sen bana da bak. Oku. Bekle.
Komilik yapıyor, gel götüreyim seni şurada.
Asgari.
Üniversite mezunu arkadaşım var, komilik yapıyor bir arka sokakta.
E tamam sen de yap, neden konuşuyorsun bana? İş mi yok yani, onu anlat.
Boşa mı okuyor? Boşa mı
İş mi yok?
Ben niye çalışıyorum bu yaşta?
E oğlum ne yapacaksın? Çalışmayacağım. Annen mi baksın sana? Ne diyorsun?
Yo hayır.
Konu ne?
Okuyayım ben.
Konu ne?
Daha düzgün okuyayım. İyi bir yere varayım.
Konu ne?
Abla.
E hadi söyle yavrum.
Şimdi asgari ücretten bahsettin. Yılın en büyük zamı yapıldı değil mi?
Yılın en büyük zamı yapıldı.
Elinden geleni yaptı.
Gel bizzat Google'dan bakarak gideyim sana anlatayım burada belgelerle.
He. Google'la değil, sen bana bildiklerini söyle.
Tamam ben direkt sana...
Kulaktan dolma duyduklarım var ya, onlarla gel bana.
Tamam. Tamam kulaktan do.
Evet.
iki bin iki dolar kuru. Bir buçuk veya bilemedin iki lira değil mi?
Evet. Evet, evet.
Asgari ücret ne kadar diyeyim? üç yüz. Kafadan atıyorum şu an ha bak. Fiyatları tam bilmeden. Dolar kuru üç yüz. Bak, dolar pardon. Dolar kuru bir lira, bir buçuk lira.
Evet.
Asgari ücret üç yüz lira değil mi? Hesapladın ne kadar geliyor? iki yüz elli liraya falan geliyor. iki yüz elli dolara. Şimdi girelim. dört bin iki yüz elli değil mi asgari ücret?
Evet, evet.
Hemen bakalım bakalım dört yüz iki, dört bin iki yüz elli ne kadar az şey yapıyormuş.
Niye okuma, okumadın mı, hesaplayamıyor musun? Niye Google'dan bakıyorsun? Ben söyleyeyim sana.
Ben dolar kurunu aklımda tutamıyorum. Her dakika değiştiği için bir yukarı bir aşağı bir yukarı bir aşağı. Beynimiz şey oldu artık.
Tamam, on beş lira diyelim dolar. He.
Ya dur açıyorum bizzat soracağım abi.
Tamam, on beş diyelim.
iki yüz seksen altı.
He.
iki bin ikideki asgari ücretten daha az alıyoruz şu an. Biz dışa bağımlıyız. Türkiye'de üretim yok. Ayçiçek yağı üretilmiyor. Buğday üretilmiyor. O su üretilmiyor. Bu su üretilmiyor. Biz dışa bağımlıyız.
E tamam, evet.
Dolar kuru, dolar kuru yüksek olamaz.
Rusya'dan geldiği için.
Dolar kuru yüksek olamaz. Biz dolarla alışveriş yapıyoruz. Ekmeği dolarla alıyoruz. Ekmeği dolarla alıyoruz biz. Sen neyden bahsediyorsun? Ekmeği dolarla alıyoruz abla.
Halk ekmek iki lira. Bak kafanı çevir, bak orada iki lira.
Gel bizzat önündeki sırayı da izleyelim.
Ha, ben alıyorum. on tane alıyorum, beş tanesini dolaba koyuyorum.
Halk ekmekten.
Tamam mı? Aynen.
Ablacığım sana diyorum ki.
Ne oldu yavrum? İmamoğlu gelince ne olacak? Değişeni söyle.
Olabilir. En azından bir tık daha iyi.
İmamoğlu gider. İmamoğlu gider yabancı ülkelere dedikodumuzu yapar. Önünü düğmeler ama biz aslanlar gibi gideriz. O yüzden böyle zam oluyor. Benim gerçekten Tayyip,
Tayyip.
Abla
Tayyip.
Tayyip diktatör, evet efendim.
aslanlar gibi aslan aslanlar gibi gidersin, kedi gibi geri dönersin. Aslanlar gibi gidersin, kedi gibi geri dönersin. Bu kadar basit.
Tayyip,
Çözüm yok bak. Bu ülkeyi kimse kurtar.
Bir dakika bir dakika.
Çözüm yok. Çözüm yok.
senin başkanın bir ay içinde, benim başkanım o zaman canım.
Benim başkanım değil bak, ben benim siyasi görüşüm yok. Ha tamam.
Bir ay içinde elli, yüz yurt dışına gidip elli tane kişiyle görüştü.
Gel. Gel bak. Bak bak fotoğrafa bak. Fotoğrafa bak.
Tamam mı? elli kişiyle.
Alo fotoğrafa bak.
Ama yakasını iliklemedi.
Fotoğrafa bak. Baksana. Fotoğrafa bak.
Anlatabiliyor muyum?
Fotoğrafa. Göster. Aa göster. Gözüküyor mu abi fotoğraf? Bakın fotoğrafa bakmak isteyen var mı?
Fazla fotoğrafa gerek yok arkadaşlar.
Aslanlar gibi gitmiş.
Fazla fotoğrafa gerek yok.
Aslanlar gibi. on iki yaşındaki çocuğun elini öpmüş Arap prensi diye.
Şehitlerimizin şu...
Parası var ya cebinde.
Sen baksana, sen nerelisin oğlum?
Ben Üsküdarlıyım. Benim semtim burası. Benim semtim burası.